Burası halk plajı gibi olmuş, görüyorsunuz yani, anlatmaya gerek yok. <laughs>
Bizim denizimiz de burası.
Ege ve Akdeniz sahillerini aratmayan bu cıvıl cıvıl görüntüler Ardahan'ın Çıldır ilçesinden.
Çıldır'a ben ilk defa geliyorum ama çok bayıldım, çok beğendim.
Suyumuz 10 numara, herkesi bekleriz.
Doğu Anadolu bölgesinin Van'dan sonra en büyük ikinci gölü olan Çıldır Gölü artık bölgenin denizi olarak anılıyor. Sıcak havadan bunalan yurttaşlar göle akın ediyor.
Doğu'nun denizi olmuş zaten burası şu an.
Hatta deniz diyelim biz buna. Önceden göldü de şimdi bayağı bir rağbet var. İnsanlarımız böyle denize girer gibi gelip giriyorlar göle. Rahat rahat serinliyoruz.
Deniz havasını bir nebze olsun tattırıyor bize.
Göl son yıllarda yapılan yatırımlarla büyük değişime uğradı. Kışın Eskimo usulü balık avcılığı ve atlı kızak gezintileri yapılan gölde şimdi vatandaş serinlemek için kulaç atıyor.
Deniz havası vallahi var abi. İskele falan yapmışlar. Önceden böyle değildi.
Gayet güzel yani, bir İstanbul falan başka bir yerden bir farkı yok.
Çıldır Gölü buradaki insanlar için çok güzel bir aktivite olmuş. Tebrik ediyoruz. Devamını diliyoruz.
Yine de denizi aratmıyoruz ya, sağ olsun Çıldır Gölü'müzü yaptılar böyle. Sahili falan güzel oldu.
Göle tatilcilerin de ilgisi giderek artıyor. Özellikle hafta sonları göl ve çevresi dolup taşıyor. Piknik yapan vatandaşlar kendilerini göl sularına da bırakmadan edemiyor. Hem serinliyor hem de eğleniyorlar.
Hafta sonunu geçirmek için daha mükemmel alan bulamıyoruz abi.
Çok güzel yani, Doğu Anadolu için veli nimetten sayılacak bir sistem ve güzel piknik alanı.
Deniz seviyesinden 1959 metre yükseklikte olan ve en derin noktası 42 metre olan Çıldır Gölü ziyaretçilerini bekliyor.
Abi 10 numara, herkesi buraya istiyoruz.
Davet ediyoruz.
Davet ediyoruz.